Garaj Dolapdere YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Evet Mesut Bey.
Yok, öğretemiyorum.
Söz sizde.
Gerçekten öğretemiyorum. Amcama YouTube girişini öğretemiyorum. Yapacak bir şey yok artık. Kasmayacağım. Vallahi uğraşmayacağım. Evet, uzun zamandır yoktuk. Birileri demiş ölsün. Ya, şimdi yazsınlar, krallar geri döndü.
Oha.
<laughs>
İyice argolaştın bakıyorum.
Bilmiyorum, keko modundayım şu anda. Adı nedir? Daha önce, daha doğrusu bu olmadığımız süre zarfında diğer araçlarımızın dışarıdaki işleriyle ilgilenmek zorunda kaldık. Ondan dolayı uzunca bir zamandır video atamıyorduk. Babam da yanı sıra bu aracı bitirmeye devam ediyordu. Bu aracın üzerinde çalışmaya devam ediyordu. 55 model Chevrolet üzerinde. Evet, sözü babama bırakalım. Bakalım neler yapmış, neler etmiş, bir de ondan dinleyelim.
En son kupa şase ayırırken çekmiştik değil mi bunu abi?
Şu evet, kupa şase ayırırken bir gördüm sizi. Ondan sonra bir arada geldiniz, böyle bir tadımlık zımpara yaptınız. Ondan sonra kayboldunuz. Şimdi de geldiniz, araba bitmiş, niye haber vermediniz diyorsunuz. <laughs> Çekmedik diyorsunuz.
Ya
Çekin işte, şimdi boyayacağız birazdan Allah nasip ederse.
ne renk yapacağım?
Kırmızı.
Direkt içinin rengi mi?
Her yer kırmızı olacak. Benim daha önce sattığım Impala'ya ithafen.
<laughs> 01'e saygı ve minnetle anıyoruz. <laughs> Güzel araç. Gerçekten 55 serisi diğer 60 serisine nazaran biraz daha tombul bir araç olduğundan dolayı bu tarz cafcaflı renk diyebileceğimiz renkleri daha kaldırabilen bir araç. Daha oturaklı bir araç bana göre.
Genelde arkayı beyaz yaparlar. Arka kuyruğu. Ama ben onu da kırmızı yapacağım. İçini de kırmızı yapacağım. Direksiyonu da kırmızı yapacağım. Allah sahibi ne yapacağız dedi, kırmızı yapacağız dedik. O da tamam dedi. Sağ olsun, o bizim fikirlerimize saygı duydu.
Sağ olsun. Önem veriyor.
Ben böyle yapmak istiyorum dedi.
Ki zaten aslında direkt olarak standart.
O da okeyledi.
Bu aracın genel olarak standartları şu şekilde gösterebiliriz.
Baba bu araba 56.
Evet ama arkası beyaz ya, o manada. Genelde bu şekilde çift renk yapılıyor ama biz bu aracı komple tek renk kırmızı yapmayı planlıyoruz Allah'ın izniyle. Bakalım görelim, umarım renk hoşumuza gider, güzel durur ki daha önce zaten amca senin 57'de de aynı renk yapmıştık diye hatırlıyorum. Doğru mu hatırlıyorum?
Evet, benim 57 de tek renk. Ben tek renkten hoşlanıyorum genelde. Peki boyadan sonraki hamleler ne olacak?
Boyadan sonraki esas sıkıntılı işler başlıyor. Bu zamana kadar kendi elimizden gelen işleri yaptık.
Evet.
Kaporta kendi işimiz, boya kendi işimiz. Ama bu saatten sonra nikelaj işlerimiz var. Lastiklerimiz var, iç halı döşeme var, koltuk döşeme var, elektrik tesisatı var. Elektrik tesisatında Volkan kardeşimden yardım alacağım gene.
Mekanik adam.
Evet.
Lütfen mekanik adam.
Nasip olursa ay sonuna yetiştirmeye çalışıyorum ama hava şartları çok soğuk ilerliyor. Çok fazla çalışamıyoruz.
Evet arkadaşlar, size şimdi hava şartını da göstereyim şöyle.
Gene bugün kar yağışı durdu.
Hava şartları bu şu durumda. Yani Şehir içindeki izleyicilerimiz biliyordur tabii ki de belki şehir dışındaki izleyicilerimiz veya ülke dışındaki izleyicilerimiz bilmiyordur. Hava şartlarımız bu durumda.
Ya zaten eksilerde ilk kez araba boyamıyoruz eksi hava durumlarında ama bu evet.
Boyadık ama hüsranla karşılaştık. Daha önce -3'lerde, -4'lerde araba boyadığımızda sonra baktık birkaç gün sonra boyanın üzerindeki vernikler çatlamaya başladı.
Birazdan zaten ortamı ısıtmaya başlayacağız. UFO'larımız burada. Gördüğünüz gibi. Ortam ısınacak.
Şimdi
Hadi babam sen mumlu bezini yap şimdi.
Hadi bakalım.
Ne yaptığını da bir anlat istersen arkadaşlara.
daha önce anlatmıştık zaten. İzleyen arkadaşlar zaten biliyordur. İzlemeyenler için tekrardan bir söyleyelim. Ki eğer izlemediyseniz o videoyu da izleyin. Sonuçta dünyada iki tane vardı. Dünyada bir tane vardı. İkincisini biz yaptık.
Şu anda çoğaldı.
Tamam, Türkiye'deki ilk biz yaptık.
Avucuna getir. Ha.
Türkiye'deki ilk biri biz yaptık. Bu mumlu bez esasında tamamıyla boyadan önce aracın üzerinde herhangi bir kimyasal veyahut da tozsal diyebilirim partikül kaldıysa bunların hepsini temizleyip boyayı daha düzgün çıkarmamıza, boyanın yapışmasına yardımcı olan bir maddeli bir bez diyelim. Normalde bildiğiniz mumlu bez, yani aklınıza nasıl bir doku geliyorsa öyle düşünün. Biraz yapışkan bir yüzeyi var. Bu şekilde bütün yüzeyi her şeyden arındırabiliyoruz. Boyadan önce bunu yapıyoruz. Ondan sonra boyayı atıyoruz. Mevzumuz bitiyor. Zaten onun öncesinde tekrar söylüyorum, eğer o videoyu izlemediyseniz Vosvos tasarım videosunu izleyiniz. Orada zaten boyanın hemen öncesinde neler yapıldı, boya esnasında neler yapıldı, boyadan sonra neler yapıldı az çok anlatılıyor. Bir de onlara göz gezdirmenizi öneririm.
Evet Mesut Bey.
Yemek yiyordum ama.
Kırmızıyla moruna canım kurban yoluna demişler. Kırmızı ile ilgili yorumlarınızı alalım.
Şimdi diyorum ki abi acaba kendimi de o renge boyasam. Böyle bir çok güzel geldi gözüme. Böyle saçlar başlar falan.
Zaten saçlarını boyamışsın Mesut.
Sorma ya. Ya bence çok güzel oldu arkadaşlar. Sizce nasıl oldu? Eğer rengi tabii ki de bakalım. Tam olarak da görebiliyor musunuz maşallah. Yorumlarda belirtin rengi olan yorumunuzu. Belki bir sonraki aracın rengini siz belirlersiniz.
Şimdi ne yapıyor?
Üstüme başıma bir şeyler aldım.
Ne gereği var? Zaten buraya girdi.
Bir iki gün takılacağım baba orada.
İyi bakalım. Sabah niye koymadın?
Unuttum vallahi, yalan yok ya. Zaten bir iki gün biz burada bunu bekleyeceğiz yani. Herhangi bir acelelik bir işim kalmayacak benim diye düşünüyorum.
Yarın eğer gitmezsek tamponları başlarız biz sormaya.
O benlik çok acele bir iş kalmadı. Mesela zımparada falan kalmam gerekiyordu ama.
Öbür öğrenmemiz lazım.
Ya burada olurum da birazcık da bekleyin. Hatta Tolga abi.